Tevfik Paşa kabinesini toplamış, cevap verdi. Bunu da olduğu gibi bilginize sunacağım.
İstanbul yirmi dokuz bir bin dokuz yüz yirmi bir. Ankara'da Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine. İlgi yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihli üç ayrı telgrafları. Bugünkü hükümet, İstanbul'la Anadolu'nun birleşmesindeki menfaatlere öteden beri değer verdiğinden bu maksatla iş başına gelmiş ve şimdiye kadar bu uğurda çalışmıştır. Milletin hakimiyet haklarını korumak için sarf ettiğiniz emeklerin ve verdiğiniz kurbanların karşısında bulunduğumuz elverişli durumu yarattığına, onda büyük ölçüde etkisi olduğuna inanıyoruz. Bu sebeple millete bir yarar sağlayacak olan tekliflerinizi kabule hazırız. Bu bakımdan bildirdiğiniz hususlarla ilgili görüşlerimizi aşağıda açıklıyorum. Konferansa dolaylı olarak çağrılmanız tabiidir. Çünkü İtilaf devletlerinin temsilcileri buradadır. Bu bakımdan durumun İstanbul'da bulunan ve sizinle işbirliği yapmaya çalışan bir hükümet vasıtasıyla bildirilmesi pek tabii görülmelidir. Şimdiye kadar Anadolu'yu tanımaya bile lüzum görmeyen Avrupa hükümetlerinin, özellikle Anadolu delegelerinin konferansta bulunmasını şart koşmaları sevindiricidir. Bu bakımdan bir şekil meselesine takılarak bu mutlu değişiklikten yararlanmamak, millete karşı üzerinize aldığınız görevle asla bağdaşamaz. Zaten aramızda birleştiğimiz ilan edildikten sonra delegelerimiz ayrı gayrı değil, tek vücut demek olur. Delegeler kararlaştırılan esaslar çerçevesinde konuşacaklarına göre bu konuda bir sakınca düşünülemez. Bundan dolayı devlet ve millete karşı yüklendiğimiz görev bu tarihi anda bize uzatılan elden yararlanmamızı kesinlikle emretmektedir. Bundan kaçınmanın Yunan iddiaları karşısında savunmasız kalınmasına ve memleketimizin daha uzun zaman harp felaketlerine sahne olmasına yol açacağı düşünülmelidir. Aslında isteklerimizi konferans huzurunda öne sürmek ve hakkımızı Avrupa'da duyurmak, konferansın sonuçsuz kaldığı farz edilmiş olsa bile yine zarar getirmez. Zat-ı âlilerinin ve arkadaşlarınızın vatanseverlikleri bu fırsatın kaçırılmayacağının güvencesidir. Şimdiye kadar eski hükümetlerce alınmış ve her iki taraf için kötü sonuç vermiş olan kararların kaldırılması tabii olduğundan aramızda artık ayrılık ve gayrılık kalmamıştır. Ancak İstanbul işgal altında bulunduğundan burada hükümet işlerinin büsbütün ve tamamen itilaf devletlerinin eline geçmesine ve böylece anlaşmadaki İstanbul'la ilgili maddelerin yürürlüğe konmasına yol açacaktır. Ayrıca harp halinde bulunduğumuz Yunan askerlerinin şu sırada İstanbul ve dolaylarında bulunuşu da bu teklifleri uygulanamaz bir duruma getirmiştir.
Kabinemizin iş başında kalma düşüncesiyle bu görüşlerin bir ilgisi bulunmadığı konusunda teminat vermeyi bile gereksiz bulurum. Esasen bugün bir an önce çözülmesi gereken asıl sorun, vakti yaklaşmakta bulunan konferansa delegelerimizi yetiştirmekten ibarettir. Biz konferansta bulunamadığımız takdirde Yunanlılar katılacaklarından yokluğumuzda hüküm giymek ve dolayısıyla davamızı kaybetmek tehlikesiyle karşılaşacağımız için bu konuda tarafımızdan sorumluluk kabul edilemeyeceğini bildirir, toplantı gününden önce konferansta bulunmak menfaatimiz gereği olacağından delegelerinizin acele buraya gönderilmesini rica ederim. Sadrazam Tevfik.
Saygıdeğer efendiler, Tevfik Paşa ve hükümeti İstanbul ve Anadolu'nun birleşmesi için çalışmış olduğunu söylüyor. Doğrudur. Biz de aynı şey için çalışmaktaydık. Şu farkla ki Tevfik Paşa ve arkadaşları Anadolu'yu eskiden olduğu gibi İstanbul'a bağlamak ve tutsak etmek istiyordu. Hem de düşman kuvvetlerinin işgali altında bulunan İstanbul'a. Tevfik Paşa ve arkadaşları Anadolu'yu İstanbul hükümetine bağlamaya çalışıyor. Öyle bir hükümete ki dünyada varlığına göz yumuyorsa düşman emellerinin gerçekleşmesini kolaylaştırmaya yardımcı olacak nitelikte kabul edildiği içindi. Tevfik Paşa ve arkadaşlarına göre elverişli bir durumun doğmuş olmasında Anadolu mücadelesinin çok büyük etkisi vardı. Ama bu durumu yaratan yalnız Anadolu'nun mücadelesi değildir. İhtimal ki bu ihtiyar diplomat bu kerameti kendisinin iktidar mevkiine gelmesinde hayal ediyordu. Tevfik Paşa'ya şu şekilde cevap verdim.